Cümleten selamun aleyküm, mutlu pazarlar. Dün öğleden sonra böyle akşama doğru acaba dedim takipçilerim için nasıl faydalı bir video hazırlarım. Öyle bir video hazırlayayım ki herkese menfaati dokunsun. Herkes bu videodan nasiplensin. Ne kadar kazandığının, maaşının ne kadar olduğunun hiçbir önemi olmayacak bir şekilde ve şöyle bir plan aklıma geldi. Buna plan diyebiliriz, strateji, sistem diyebilirsiniz. E, tamamen ilham aldım diyebilirim. E, ki bazı videolarımı ilham alarak size aktarıyorum. E, buna ister yazar ilhamı deyin, ister başka bir şey söyleyin. Bu sistem şöyle: yüzde on artırarak yatırım yapma sistemi ve bu şekilde kendinize ömür boyu yetecek ek gelir oluşturma. Üstelik daha birinci sene dolar dolmaz tıpkı temettü geliri gibi gelir elde etmeye başlıyorsunuz ve aylık gelir elde ediyorsunuz. Ne kadar az para kazanırsanız kazanın, herkesin uygulayabileceği bir sistem. Dün bayağı bu, bununla ilgili uğraştım, hesaplamalar falan yaptım. İsterseniz nasıl olacağını hemen sizlere anlatayım. Yine tabii ki afaki rakamlarla bu olayı anlatacağım. Çünkü kiminiz yirmi bin lira maaş alıyor, kiminiz iki yüz bin lira maaş alıyor. Daha kolay ve anlaşılır olması ve daha genele hitap etmesi için ben aylık geliri altmış bin lira olarak esas aldım. Şimdi karı koca çalışıyorsanız her biriniz otuz bin lira maaş alsanız altmış bin lira eder. altmış bin lira aslında çoğu kişinin aldığı e, maaşın, yani Türkiye ortalaması maaş altmış bin lira. Yani Türkiye'deki tüm maaşları hesaplamışlar ve bir ortalama çıkarmışlar. Bunun da e, elli beş bin küsür lira olduğu ortaya çıkmış. Ben bunu düz hesap altmış bin lira olarak aldım. Ama siz bunu kendi maaş skalanıza göre kendiniz farklı oranlardan hesaplayabilirsiniz. İlla altmış bin lira maaş almanız gerekmiyor. Her ay maaşımın yüzde onu olan altı bin lira ile yatırım yapacağım. Altın, gümüş ve Bitcoin alacağım. Hisse senedi olayına girmedim. Çünkü bir hisse ismi vermem lazım. Bunu uygun bulmadım, uygun görmedim. Hisse ismi vermemek için hisseyi olayın dışında tutuyorum. Hem de hisse senetleri çok oynak olabiliyor. Altın, gümüş ve Bitcoin üzerinden bu yatırımı yapacağız. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bu bir stratejidir. altı bin bölü üç eşittir iki bin lira. Her ay iki bin liralık altın, iki bin liralık gümüş ve iki bin liralık Bitcoin alıyorum ve bu şekilde bir sene boyunca yatırıma devam ediyorum. Peki biz bu sisteme geçen sene başlamış olsaydık nasıl olurdu? Bunu ben sizler için hesapladım. Önce istiyorsanız Bitcoin ile başlayalım.
yirmi bir Eylül iki bin yirmi dört tarihinde iki bin lira ile sıfır nokta sıfır sıfır bir adet Bitcoin alınabiliyormuş. Her ay bu kadarlık alıyorum. Almaya başlıyorum. Diyeceksiniz ki arada Bitcoin artmıyor mu? Evet artıyor ama senin maaşına da zam geliyor. Şimdi yılbaşında maaşına zam gelecek. Ve bazen Bitcoin düşmüş. Çok sert düşmüş. Bakın Şubat ayı sonunda bu sene, e, iki, iki, pardon iki bin yirmi dört Şubat ayı sonunda ve Nisan ayı başında Bitcoin'de sert düşüşler olmuş. Bu düşüşlerde bir miktar daha fazla alım yaparak yine bir dengeleme yapabilirsiniz. yirmi bir Eylül iki bin yirmi dört tarihinde bir adet Bitcoin eşittir iki milyon yüz yetmiş iki bin üç yüz otuz lira olarak ben buraya yazmışım. Ama siz yatırım yaptığınız ürünün fiyatının artması ile o üründen daha az almayı nasıl engellersiniz öbür türlü? Ben onu da düşündüm. Şöyle yapılabilir. Hani dedim ya her ay iki bin liralık iki bin liralık alım yapacaksınız. Bu ürünün artışından endişe ediyorsanız o zaman şöyle bir sistem bulabilirsiniz. İlk başta bin beş yüz lira ile başlarsınız ve her ay yüz lira yüz lira artırırsınız. Yani onuncu ayda iki bin beş yüz lira olacak. İşte on birinci ve on ikinci ayda artış olmaz. iki bin beş yüz iki bin beş yüz olarak, yani bu şekilde de bir her ay yüz lira artırarak bir dengeleme yapabilirsiniz. Bu da bir e, sizlere bir alternatif e, olabilir. Yani bir yolunu bulursunuz. Onu anlatıyorum. İsteyince, çalışınca e, bir şekilde onu e, enflasyona uyarlarsınız. Enflasyonun artışına uyarlayabilirsiniz. Bitcoin böyleydi. İkinci olarak altın alıyorum. Peki neden altın alıyorum? Altın alma amacım tabii ki biraz kendimi güvence altına almak için, hem de belki fark etmişsinizdir. Altınla Bitcoin birbirini dengeleyebiliyor. Biri artarken biri yükselebiliyor. Her zaman böyle olmuyor ama özellikle şu ara piyasaya baktığınızda altın artınca Bitcoin biraz geri çekiliyor falan. Ee, dengeleme yapma açısından e, altının bu sistemde bulunmasını ben istedim. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi değildir. Siz istiyorsanız bu sistemi başka enstrümanlarla da yapabilirsiniz. İlla burada anlattığım gibi yapmanıza gerek yok. iki bin liralık her ay altın almış olsaydım, e, yine isterseniz buna bin beş yüz liralık alım yaparak da başlayabilirsiniz. bin beş yüz liralık alım yapıp her ay yüz lira yüz lira artırarak da ilerleyebilirsiniz. Altını altın S bir hisse senedi olarak alıyorum. Geçen sene bu tarihlerde altın S bir hissesi bir adet yirmi dokuz liraymış. O zaman benim her ay altmış yedi adet altın S bir hissesi alarak ilerlemem gerekiyor. Fakat altında çok sert bir düşüş olmamış. Dolayısıyla E, ben de altmış yediyi altmış olarak düşürdüm. Daha hakkaniyetli olması açısından revize ettim. Her ay altmış adet altın S bir hissesi alıyorum. Son olarak da gümüş alıyorum ve gümüşü de yine gümüş hisse senedi olarak alıyorum. Her ay normalde dokuz adet gümüş hisse senedi almam gerekiyor. Ama yine gümüşün, gümüşün grafiğine baktığımda çok sert düşüşler olmamış. Dolayısıyla ben bunu yine dengelemek adına her ay sekiz adet gümüş hissesi alıyorum şeklinde revize ettim ve bir sene boyunca bekliyorum. O on, ilk on iki ay boyunca tek kuruş kazancım yok. Yani birinci senem tamamen birikimle geçiyor. Tamamen e, para biriktiriyorum. Evet, zorlanıyorum. O sene belki tatil yapamadım. Gereksiz yere araba kullanmadım. Dışarıda yemek yemedim. Bazı e, işte lükslerimden feragat ettim. Bazı lüks harcalarımı, harcamalarımı yapamadım. Ama bir şekilde her ayın her ay yüzde on e, bu, bunları, bu alımlarımı yaptım. Peki ne oldu? Sene sonunda ne oldu bir senenin sonunda? Şu an elimde sıfır nokta sıfır on iki adet Bitcoin var ve bunun kabaca değeri elli yedi bin altı yüz lira. Bunun dışında yedi yüz yirmi adet altın S bir hissem var. Bunun da değeri kırk iki bin lira kabaca. Ve son olarak doksan altı adet gümüş hissem var. Bunun da değeri kabaca otuz beş bin lira. İşte burada herkes kendi metodunu belirleyecek. Ben şöyle bir sistem düşündüm. Geçen sene ilk aldığım Bitcoin'i satıyorum. Ne eder bu? Ne demiştim? sıfır nokta sıfır sıfır bir adet e, Bitcoin eder. Bitcoin bu kadarlık bir Bitcoin eşittir dört bin sekiz yüz lira. Bunun kabaca yüzde onu olan dört yüz seksen lirayı harcıyorum ve kalanı ile bu sefer sıfır nokta sıfır sıfır on bir adet Bitcoin alıyorum. Yani her sene maaşım artıyor, elde ettiğim kazanç artıyor ve ben buna paralel olarak varlık alımımı da yüzde on artırıyorum. Bileşik getirinin etkisini kullanarak senenin sonunda hem kendime bir ek gelir oluşturdum hem de varlıklarımı büyüttüm. Bu bir nevi temettü yatırımına da benzemiş oldu. Yani sistem her sene her şeyi yüzde on büyütmeye dayalı. İsterseniz kendine güvenen varsa bunu bu oranı yüzde yirmiye de çıkartabilir. Orası size kalmış. dört yüz seksen lira Bitcoin'den kazandım. üç yüz elli lira altından kazandım. üç yüz lira da gümüşten kazandım. Aslında tabii kazancım daha fazla ama bu kazandım dediğim kısımlar ben bunu harcamam için ayırıyorum. Yani burada benim e, kendime bir ek gelir oluşturmuş oldum. Ne kadar bunun toplamı? bin iki yüz otuz lira. Bak bin iki yüz otuz lira bir e, ek gelirim her ay oluştu ve her ay bu artacak. Yani sabit, senin aldığın maaş her sene sabit kalacak ama bu oluşturduğun sistemde gelirin her ay artmış olacak.
Aylık altı bin liradan kendim için bin iki yüz lira sene sonunda çekmiş oldum. Bu sisteme devam edersem ikinci senenin sonunda bu miktar artacak. Beşinci seneye geldiğimde belki de e, aylık koyduğum miktardan çok daha fazlasını kazanmaya başlayacağım. Ve onuncu seneye geldiğimde belki de maaşım kadar bir ek gelirim olacak. Tabii ki bu bir sistemdir, bir strateji, bir e, taktiktir, bir yatırım tavsiyesi değildir. İlla burada anlattığım şekilde de yapmanız gerekmiyor. İsterseniz siz bunu yüzde otuza da çıkartabilirsiniz. yüzde otuzu artırarak da yapabilirsiniz. E, fakat herkesin e, ayırabileceği miktar, kazancı, her şeyi değişik. Herkes e, kendi <laughs> yorganına göre ayağını uzatacak ya da yorganı büyütecek ama yüzde onun altına düşerek pek e, hani uygulanabilecek bir sistem değil. Minimum bence yüzde on olmalı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Para yok, harcamak yok. Sakın ola <laughs> para harcamayın, biriktirin. Kalın sağlıcakla.